Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Eve geldim, bir soğuk bir duş aldım, yatağımı topladım. Camı pencereyi kapatırım birazdan. Dedim bugün de değişik bir yemek yapalım. Hamburger, yumurta, kaşar peyniri, salam, domates, güzel bir hamburger yapacağım. Bakalım ne çıkacak ortaya. Biraz daha tost peyniri rendeledim. Hamburgerin içine domates, yumurtamız ve salamlarımız ısınıyor. Pişiyor yani. Biraz da kaşar peyniri ekleyelim. Biraz da bu tarafa. Biraz daha. Biraz da bu ekmeğimize. Domatesi bundan <laughs> tercih ettim. Bunlar küçük gibi geldi. İnce ince doğradım. Şimdi alt kısma bir önce bir domates atalım. Yumurtamız, salamlar, bir domates daha atalım. Bir de şu peynirden atayım. Gerçi ikisi de <laughs> neredeyse aynı. Biraz ısıtalım. Hamburger görünümü versin. Bu sırada diğer ekmeğimizi hazırlayalım.